Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Yine farklı bir oyunun incelemesine hep beraberiz. Bugün Zoo Life Simulator, hayvanat bahçesi simülasyonu. Bu tarz oyunları daha önce kanalda oynamıştık. Yine hayvanat bahçesi işleteceğimiz. Bu oyunda henüz erken erişim aşamasında, daha çıkmadı. Çıkmasına bunun az bir vakit var sanırım bu oyunun. Daha menüleri yeni tasarlamaya başlamışlar. Bir bakalım, yeni oyun diyelim. Nasıl bir oyun bir görelim. Online oynanabilir sanırım bu oyun olacak. Şu anda Steam'den sanırım demosunu oynayabiliyorsunuz siz. Demosu da var Steam'de. Arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Zoo koyalım bakalım biz de. Şifreye gerek yok. Sunucu yerel A. Yeni oyunu başlat diyelim. Bir şey koymaya gerek yok. Dünyada zoo olsun. Hayvanat bahçesi olsun direkt. Hayvanat bahçesi diye başlatalım bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ekran donacak mı? Oyun mesela şu an biraz takılı şeyli çalışıyor herhalde. Yavaş yavaş ekranlar geliyor. Yavaş yavaş ekranlar etraf oluşuyor. Unity'de mi yapmışlar bu oyunu? Ne yapmışlar? Unity'de yapmışlar gibi duruyor. Direkt şeyleri, şablonları yapıştırmışlar direkt. Bir cila istiyor gibi oyun ama baktığın zaman şu versiyonuyla. Şimdi tabelaya git ve isim düzenle demiş. Tabela burası mı? Ha, burası hediyelik eşya dükkanımız. Tabela dediğimiz yer neresi ki? Sekme var. Ha, taptan mı yapıyoruz? Her şey yolunda. Hava basınca her şey yolunda diyor. Ziyaretçiler gün 1. Ha, tabela şu tarafta. Hayvanat bahçesi. Yani çevreyi güzel yapmışlar ya. Çevre güzel gibi. Komple burası sanırım çalışır halde bir şey araçlara binebiliyor mu? Etkileşim var mı? Var etkileşim. Karakter oluşturma ekranı yoktu. Standart bir ekran vermiş. Arka taraf takma çıkartma var mı? T. Ha, mesela bak bunların biraz fixlenmesi lazım. Arada bir lastik havaya kalkıyor. <laughs> Boşuna gidiyor bazı lastik. Şimdi arkaya takalım, belki kullanırız. Ha, sesler standart mağazadan satın almışlar. Kendileri tasarlamamışlar. Sanırım oyunu ufak bir ekip yapıyor gibi bir şey. Arada nasıl klipte tekrardan. Arada FPS dalgalanmaları var gibi ama. Oyun bir cila istiyor. Yani kötü sistemde biraz zor oynarsınız gibi. Bura gişe. Your Zoo Simulator. Geldik. Special ne? Neye koyalım? Doktorun çiftliği. <laughs> Doktorun ne büyük ne olmuyor mu? Ne alaka bak. <laughs> Doktorun lan oldu mu? Doktorun şu neler niye ufak çıkıyor onu anlamadım.
Ha, special name. Al. Hayvan. <laughs> Açıklayıcı olduk. Hayvan. Tableti açmak için tab tuşuna basın ve sipariş et. Ne sipariş edeceğiz? Hayvan mı sipariş edeceğiz? Mutluluk. Happy. Nakit. Ne sipariş edeceğiz? Tabi bastık da. Hayvanlar bölümünde hayvan sipariş et. Hayvanlar bölümü. Hayvanlar bölümünde açlık, mutluluk. Hayvan nereden sipariş edeceğim ki ben? Harita, mağaza. Mağazadan. O çeviriler sanırım biraz sıkıntı gibi. Türkçe çeviri. Hayvanat bahçesi tavuk. <laughs> Nasıl gider tavuk? Hiç görülmemiş gibi tavuk sipariş ediyor. Belki yumurtasını da satarız ya. 6 tane tavuk. Satın al. Burası sanırım arazimizdeki yerler. Golden Leaves bölgesine gitsin bakalım. Geldiği alana ve ne diyor? Etkileşime geç diyor. Geçelim. Geri gel bakalım. Nereye gitti onlar? Helikopter helikopter var la şurada. Şöyle gel bakayım. Ha bak, helikopter Golden Leaves'e doğru gidiyor. Oo, araçlar yalnız arka tarafta şey sıkıntı. <laughs> Kopuyor. Yapımcı bunu izliyorsan şu şeyleri fixle. Baksana araç arkasındaki şeyler sıkıntı. Harbiden. Yani böyle bir şey zamanda ben de denemiştim de. <laughs> İlk oyunu sanırım yapımcının. Yani bir kişi falan yapmış olabilir bu oyunu. Araçtan inelim biz en iyisi. Şöyle gidelim bir de bu tarafa doğru bakalım. Heh, burası hayvanları yerleştireceğiz sanırım buraya. Hayvan değil, tavuk alın. Baba tavuklara bak. <laughs> Yem yapayım lan aslan alıp. Tablet yem dükkanı. Mağaza. Yem dükkanı. Taze <laughs> diyormuş. Otçul düşük kalite. Otçul orta kalite. Otçul. Tavuk söylemem gerekiyor. Tavuk böcek yemi. Düşük kalite ot söyle ki. Teslimat konum 1. Oh my god. Hayır, hayır. Eğer etçil ise sadece bırakabilirsin. Otçul ise. Ha, helikopter belli bir yerlere bırakıyor. Bir tane şey için mi geliyor? Helikopter mi çağırdı biz? Ne yaptık? Ha, buraları sana düzenleyeceğiz zamanla. Riskler nazarda banklanıyor gibi. Nereye attı şimdi? Oraya gitti. Ora satın alma bölgesiymiş. Sesler burada bayağı kısmama rağmen gene kuş seslerini abartmışlar. Çevre ambiyans seslerini. Dur bakayım.
Zeminler standart sert zeminiye geçmiş. Yani bir önceki oynadığım hayvanat bahçesi oyunu mesela daha iyiydi dürüst olmam gerekirse. Şu an bunun bayağı bir cilaya ihtiyacı var gibi. He, etkileşime geçmişse direkt VR kontrolleri koymuş. Otomatik mağazadan satın alıp koymuş ya bu yapımcı. <laughs> Biraz sallıyor gibi oldum da. Yani sağ olsun göndermişler keyini de. Övülecek pek bir şey. Demosunu indirip demosunu siz bakın ya indirip. Öyle söyleyeyim ben size. Böyle götürelim bakalım, tavuk yetiştirelim. Bak burada bağırıyor mesela. Etrafta kuş yok, bağırıyor. Etkileşime geçtik. Döndür. Sağ tıkla döndürüp şey yapabiliyormuşuz. E'yle de açacağız. Gelin lan, nereye dökeceğim ben şimdi bunu? Osuruyor mu lan? <laughs> Şey çıkıyor. E'ye bas. Nereye? Yere mi dökeceğim bunu? Döktük. Oh my god. Bu nasıl domates çorbası? Hayvanları besle. Otomatik beslenmiyor muydu? Yere döküldü işte. Yani yere döküldü. Şöyle açalım bakalım, şu tarafa geçelim. Taraflardan da tablete bakın, bir tane de aslan söyleyeceğim ya. <laughs> Keçi var. Keçi. Bir tane keçi. Bir tane de aslan söyleyeyim, dur bakayım. Ha, bunu ikisini beraber söyleyemem. Yetersiz bakiye. Bakiyem bitmiş lan. Tüh. 1300'e ne söyleyebilirim hayvan? Dur. Hayvanlar. Sat ya bunları. <laughs> Aslan getireyim ben. Aslan direkt canlı hayvanla besleyecektim ya. Sepet. Geri gel. Eksi. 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 Goril ektik. Sepet goril. Satın al. <laughs> Bundan dibine koyayım direkt. <laughs> Gorille <laughs> tavuk. Goril. Gel bakayım goril. Nereden gelecek goril? Ha, şurada helikopter. Aynı yere mi bırakıyor? Yok, aynı yere bırakmadı. Burada başka bir kafes. Bölge bölge ayırmışlar sanırım burayı. Attı gitti hayvan. La öldü öldü goril, öldü öldü. Fırlatıp attı oraya bildiğin ya. Goril çık bakalım. Oba gorile bak. Baklı baklı yürü.
Gördüğünüz gibi mükemmel. <laughs> Suları yalnız nasıl koyayım? Şu an ne kadar şey yapabilirdi. Şu hatalarını bakıyorum da. Suları mesela kötü döşemiş. Bunları mağazadan direkt ağaç paketler var. Yeşillik paketler. Onları almış, yapıştırmış. Hayvan paketini yapıştırmış. Oyun diye satıyor valla. Maşallah güzel. Şu aşağılar haritası M'ye basınca harita bana açılmıyor. Yok. Standart yönergeler falan var. Yani bu tarz bir oyunu YouTube'dan izleyerek bunun aynısını bir aya yaparsınız ya. YouTube'dan izleyerek birkaç tane şey alarak, paket alarak Unity'den direkt yaparsınız bu oyunu yani. Oyun yapmak aslında bu kadar kolay. <laughs> Ama tabi gördüğünüz gibi böyle saçma <laughs> sapan bir şey de olabilir yani. Onu da söyleyebilirim. Buralara geçiş yok. Duvar koymuş oralara, arka taraflarda. Kameralar mameralar böyle diyebiliriz. Neyse 10 dakika olmuş. 10 dakika yeter bu oyun için fazla bile. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın. Bay bay.